Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de sanayi ünitesiyle birlikteyiz. Sanayide her yıl KPSS'de soru var. Yani bu lise ön lisans ya da doğrudan ön lisans ya da lisansta kesinlikle böyle bir ayrım olmaksızın her yıl sınavda sanayiden soru gelir. Bunu özellikle bilelim. Ve sanayi deyince bizim aklımıza şu geliyor. Mesela arkadaşlar bana hocam hangi sanayi kolu nerede, hepsini tek tek nasıl bileceğim, bir sürü ezber. Mantık sadece o değil. Bazı ana sanayi kolları var. Mesela Türkiye'de demir çelik fabrikaları nerede? Hangi şehirlerimizde araba fabrikaları var? Bizim olmasa bile, milli olmasa bile yabancılar nerede, hangi şehirlerde araba fabrikası kurmuşlar? Ya da Türkiye'de işte atıyorum unlu mamuller sanayi kabaca nerede? Bunları bilmek lazım. Ama mesela bana araba lastiği fabrikalarını tek tek söyleyin. Süngerler nerede işleniyor? İşte manifatura tek tek nerede? Perdesi, kilimi, kanepesi, buzdolabı, bulaşık makinesi öyle değil. Sorularda ÖSYM soruyu şöyle yapılandırır. Normalde bana yatırım araçlarını verir. Yani bana der ki mesela mobilya fabrikaları nerede? Örneğin Ankara'da, Kayseri'de, İnegöl'de, İstanbul'da der. Der ki neden Kayseri'de mobilya fabrikası var? Bunun sebebi acaba ham maddeye yakınlık mı? Yoksa ulaşım güzergahları üzerinde mi? Ben de istediği aslında bu. Yani sanayi sorularını şöyle incelediğimiz zaman, çıkan soruları iyi analiz ettiğimizde bu konunun ne demek istediğini, burada bizim neleri kazanmamız gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Onun için burada doğrudan ezber değil arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle yapıyoruz hemen. Geldim sanayinin gelişmesi için gerekli şartlarla devam ediyorum. Şimdi sanayi gelişmesi için acaba neler lazım? Bir kere sanayi dediğim zaman bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti'nin toplam dış ticaretini düşündüğümüz zaman toplam ihracatımızın, ihracat gelirlerimizin %90'ından fazlası sanayiden kaynağını alır. Hocam o zaman bizim ihracatımızın beslendiği ana sektör sanayi mi? Sanayi diyeceksiniz. Yani Türkiye bir yıl içerisinde yurt dışına sattığı ürünlerden, yani ihracatından 10 lira kazanıyorsa, örneğin 10 lira kazanıyorsa bunun en az 9 lirası sanayiden beslenir. Bunu bilesiniz. Bu çok çok önemlidir. Haberiniz ola. Peki hocam en çok ne satıp para kazanıyoruz? Bari bunu da söyleyin. Bizim en çok satıp para kazandığımız iş kolu otomotiv. Bizim olmasa da ama bizde yatırımlar yapılmış. Farklı ülkeler bizde yatırım yapmış. Biz onlardan alıp doğrudan ihracata konu ediyoruz. Şimdi sanayinin gelişmesi için neler lazım? Sermaye olmadan olmaz. Para yatırımda, teşebbüste, Ana girişim malzemesidir. Sermaye önemli. Ulaşım zaten çok önemli. Bir yerde ham maddenin taşınması ya da üretilen mamul ürünlerin pazarlara dağıtım, transferi doğrudan ulaşımla ilgili. Ham madde o bölgede ya da o şehirde olmasa bile ben o ham maddeyi bir şekilde tedarik yoluna gitmeliyim. Çünkü ham maddeden ben aslında ürün üretiyorum. Onun için ham madde sanayide önemli. İş gücü, enerji, pazarlama yani ürünlerin elden çıkarılması, sermayeye dönüştürülmesi ve su kaynakları bunların önemleri arasında. Peki hocam su kaynaklarının ne ilgisi var? Mesela bazı sanayi kollarında su kaynakları çok önemli. Örneğin demir çelik fabrikalarında su kaynağı önemli. Şöyle söyleyelim. Demiri biz ne yapıyoruz? Eritiyoruz. Demiri erittikten sonra o demirin doğrudan kalıba çıkması için suyu döküp kalıba getirmemiz lazım. Yani sıvı olan bir şeyi katılaştırmamız lazım. Öyle düşünün. Mesela demir çelik sanayinde yani ağır sanayide su kaynakları önemli. Bunlara değineceğiz. Peki hocam ben bunları zaten biliyorum. Tamam biliyoruz ama bunlar Türkiye için şurada Türkiye ile ilgili bir yer açtım. Bana sermayede Türkiye acaba avantajlı mı dezavantajlı mı? Bizim sermaye noktamızda gerçekten eksikliklerimiz var. O zaman sermayeye Türkiye için şu anda eksi diyorum. Ulaşımda nasılız? Biz ulaşımda çok iyiyiz. Yani yeter ki iş ulaşıma kalsın. Bizim sanayileşmemizde ulaşım önemli bir avantaj. Bir tarafımızda Orta Doğu var. Bir tarafımızda Avrupa var. Arada neyiz? Güzergahız. Ne güzergahı? Transfer güzergahındayız. O zaman bizim sanayileşmemizde hem ülke içinde hem de uluslararası anlamda ulaşım bizde avantaj. Ham maddeye de avantaj diyebiliriz. Hemen her türlü ham madde bizde var, mevcut diyemiyorum ama birçok sanayi koluna ham madde oluşturacak kaynağımız var. Mesela madencilikte çok iyiyiz. Doğru mu? Maden çeşitliliği çok fazla. Mesela tarıma dayalı sanayide yine öyle. Hayvancılığa dayalı sanayide yine öyle. Ya da taşa toprağa dayalı sanayi dediğimiz seramik, çimento, cam gibi sanayi kollarında ham madde bakımından oldukça zenginiz arkadaşlar. Geldiğim zaman iş gücüne, iş gücünde bomba gibiyiz. Yeter ki iş olsun çalışırız hocam diyorsunuz. Evet ben de öyle söylüyorum. Yeter ki iş olsun. Bizde sorun belki işsizlik sorunu. İşçi sorunumuz yok. İşçi sorunumuz yok. Belki bazı alanlarda kalifiye elemanda bazı sorunlar yaşayabiliriz. Yani mesela örnek veriyorum optikte, elektronikte ya da mesela uzay sanayinde, uzay teknolojisinde bazı konularda ufak tefek eksikliklerimiz olabilir ama hızlı bir şekilde tamamlanıyor. Onu söyleyeyim. Ama genel anlamıyla iş gücünde biz nasılız? Bomba izleyeceğiz. Peki geldim enerjiye. Enerjiye geldiğimiz zaman değerli arkadaşlarımız, enerji noktasında şöyle söylüyoruz hemen. Enerji, biz enerjide dışa bağımlıyız. Evet, biz dışa bağımlıyız. Bakın eksi koydum ama bekliyorum. Neden? Bizde enerji potansiyeli fazla ama enerjide dışa bağımlılığımız devam ediyor. O zaman diyorum ki ben eksi dersem sanki bizde enerji hiç yokmuş gibi anlaşılır.
Artı koyarsam sanki enerjiyi hiç dışarıdan almıyoruz, hiç bağımlı değilmişiz gibi de anlaşılacak. Öyle de değil. Biz enerjide dışa bağımlıyız ama enerji kaynaklarımız zengin. Bazı noktalarda zengin. Yani hangisi zengin? Mesela hidroelektrik potansiyelde zenginiz. Güneş enerjisinde zenginiz. Rüzgarda zenginiz. Doğru mu? Ama mesela taş kömüründe çok zengin değiliz. Doğalgazda zengin değiliz. Petrolde zengin değiliz. Dışa bağımlılığımız var. Enerji potansiyelimiz kabaca yüksek diyebiliriz. Doğru. Ama enerji her yönden çok güçlü. Biz bunları doğrudan üretebiliriz milli kaynaklarımızla diyemiyoruz. Onlara dikkat. Pazarlamamız çok iyi. Yeter ki dünya standartlarının üzerinde rekabet edecek ürünler üretelim. O anlamda çok çok iyiyiz. Devam ettiğim zaman su kaynakları yine aynı şekilde olumlu özelliklere sahip. Yani bunları şöyle düşünelim. Mesela Türkiye'de sermaye bakımından en zengin yerleri sorarsa bana sermaye bakımından Marmara bölgesini alırım. Madencilik, madene dayalı ham maddeyle ilgili bir soru sorarsa Doğu Anadolu bölgesini almalıyım. Doğru mu? Yani bölge bazlı da biraz sorabilir. Ama bunlar genel hatlarıyla ben Türkiye bazlı konuştum. Yani bana şunu diyebilirsiniz. Hocam mesela madencilik Elazığ'da, Yukarı Fırat'ta, Doğu Anadolu'da çok iyi. Ama her yerde çok iyi olmayabilir. Ama genel hatlarıyla ben madene dayalı bir sanayi kuracaksam bu bizde var. Onu demek istiyorum. İlla ki her şehirde olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Gelsin bakalım. Sevgili arkadaşlar şimdi bazı sanayi kollarına girerken maden sanayi ile şöyle bir başlayalım. Şimdi maden sanayinde benim size özellikle önereceğim, üzerine basa basa hatta altını özellikle çize çize söylediğim bir şey var. Maden sanayi gördüğünüz zaman benim aklıma demir çelik fabrikaları gelir. Demir çelik fabrikalarının diğer adı ağır sanayi. Neden ağır? Gerçekten de ağır. Doğru mu? Ağır sanayi üstün teknoloji gerektirebilir. Yüksek sıcaklıklar altında çalışan işçiler var. Demiri belki binlerce santigrat derecede eritmeye çalışıyoruz orada. Neyle? Taş kömürüyle. Gerçekten ağır sanayi bu. Demir çelik fabrikalarına geldiğimiz zaman bakın Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk demir çelik fabrikaları Karabük, Ereğli demir çelik fabrikaları. Karabük demir çelik fabrikası Kardemir. Zonguldak Ereğli demir çelik fabrikası Erdemir. Şimdi sınavda şöyle sorar bana. 1. Karabük ve Ereğli demir çelik fabrikalarının kurulmasının, burada kurulmasının sebebi nedir derse, acaba ham madde mi? Acaba enerji kaynakları mı? Karabük ve Ereğli'de demir çelik fabrikalarının kurulmasının temel sebebi nedir derse, temel sebebi burada demir mi çıkar hocam? Hayır. Ne var burada? Burada enerji kaynağı var. Bunu da bilesiniz. Tamam mı arkadaşlar? Problem var mı? Enerji. Yani neden? Çünkü demiri eriten taş kömürü burada. Demir burada yok. Belki başka bir yerden taşıyoruz. Ama demiri ben neyle eritebilirim? Taş kömürüyle eritebilirim. Taş kömürü de zaten Buralarda var. Enerji diyeceksiniz. Devam. Sivas'ta demir çelik fabrikası var hocam. Bunun sebebi ne? Tabii ki ham madde diyeceğiz. Çünkü Sivas'ta demir çıkarılır. Nerede? Divriği'de. Hocam Kırıkkale'de demir çelik fabrikası niye var? Taş kömürü mü var? Yok. Demir mi var? Yok. Peki neden? Stratejik bir nokta. Başkentin yakınında burada ne yapılmış? Silah fabrikası kurulmuş. Temel sebebi bu. Geldim. İzmir'de demir çelik fabrikası neden var hocam? Bir kere bu adam kıyıda. O zaman İzmir'de demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi liman var mı? Var. Peki ham madde var mı hocam? Ham madde var mı? Var. Çünkü İzmir Torbalı'da demir çıkarılır. O zaman İzmir'de demir çelik fabrikasının kurulmasının iki sebebi var. Ana sebep ulaşım. Yani liman. Diğer sebep ham madde. İkisini de aldık. Artı İzmir Demir Çelik Fabrikası dünyada kullanılmayan, atıl olan gemileri toplayıp orada yeniden üretime kazandıran, hatta yeniden üretip tüketime kazandıran bir demir çelik fabrikası. Bu yüzden hurda ithalatının yapıldığı bir demir çelik fabrikasıdır. Neymiş? Hurda ithalatı. Geldim, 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 geldim. Hava kirliliğinin fazla olduğu bir yer aynı zamanda İskenderun Körfezi'ne kurulan ney? İsdemir. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nın burada kurulmasının sebebi nedir derse cevap ne olacak? Liman olacak. Hocam limanın ne özelliği var? Demir getiriyoruz. Demiri dışarıdan alıyoruz. Gemiyle getirmek daha kolay liman olursa. Ya da demiri eritmek için taş kömürü lazım. Taş kömürünü de ithal ediyoruz. Gemiyle getirmek daha kolay. Bunlara da dikkat diyoruz arkadaşlar. Demir çelik fabrikaları ÖSYM'nin her zaman sorduğu sorular arasında arkadaşlar. Tamam mıdır? Geldim şimdi arkadaşlar bakır fabrikalarına, yani bakır işlemeciliğine aslında. Bakıra geldiğimiz zaman bakır bir kere çok iyi bir iletken. Bu arada çok iyi bir iletken olması bize elektrikte, elektronikte kullanılmasının önünü açmış. Bakır elektrik ve elektronikte çok fazla kullanılan bir maden. Elektriği iyi iletir. En iyi ileten bu mudur hocam? Hayır. Elektriği en iyi ileten maden hangisi? Altın dediniz, o da değil. En iyi ileten gümüştür. Son değişikliktir, haberiniz olsun. En iyi ileten de altın da iyi iletir ama gümüş daha iyi iletir. Şimdi arkadaşlar bakıra geldiğim zaman bakır elektrikte kullanılır, iyi bir iletkendir. Bakır deyince benim aklıma biliyorsunuz Karadeniz gelir. Ama bakır işlemeciliği her yerde var mı? Mesela örnek veriyorum size. Samsun bakır işlemi. Şimdi bakırın çıkarıldığı yerler hatırlarsanız Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Rize Çayeli, doğru mu? Elazığ Maden, Diyarbakır Ergani'ydi. Ama her yerde yok. Mesela Kastamonu Küre'de çıkarılır ama Samsun'a taşınır. Samsun'da bakır çıkarılır mı hocam? Hayır. Samsun'da neden bakır işlemeciliği var?
Neden? Denizin kenarındaysa ipucu geldi. O zaman neden burada bakır işlemeciliği var? Limandan dolayı. Artvin'de neden bakır işlemeciliği var? Çünkü orada bakır çıkarılır. O zaman ham madde, yani o madenin çıkarılıp çıkarılmamasını dikkate alıyoruz. Elazığ'da ve Diyarbakır'da neden bakır işlemeciliği var derse ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki burada da bakır çıkarımı var. O zaman ham maddeye yakınlık diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Biz aynı zamanda bakırı yetmediği için dışarıdan alıyoruz değerli arkadaşlar. Geldim ferrokroma. Krom işleyen fabrikalara biz aslında ferrokrom diyoruz. Yani krom çıkarılan yerlere değil ama çıkarılan değil işlenen yerlere ferro tanımlamasını kullanıyoruz. Türkiye'de iki tane krom işleyen fabrika var. Bir tanesi Elazığ ferrokrom. Peki Elazığ'da ferrokrom tesisinin kurulmasının sebebi ne? Orada ne vardı? Krom çıkarılırdı. Krom çıkarılan yerler neydi? Sivas, Elazığ, Guleman, Menteşeler, Muğla hatırlayın, bir de Adana'ydı. O zaman Elazığ'da, Guleman'da krom çıkarılıyorsa ve burada krom fabrikası varsa o zaman ben buraya doğrudan ham madde diyebilir miyim? Diyebilirim. Antalya'da krom çıkarılır mı? Hayır. Peki neden Antalya'ya kurulmuş? Denizin kenarındaysa bir yer, ona da limandan kaynaklı diyebilir miyim? Diyebilirim. Ona da dikkat. Yani toplamda iki tane krom fabrikamız var. Yani ferrokrom, krom işleyen fabrikamız var. Onun için onları ayırdık. Geldim neye? Bor işlemeye. Şimdi bor minerallerinde dünyada birinciyiz. Gerçekten dünya bor rezervlerinde %70'den fazla bir rekoltemiz var. Doğru. Ama hepsini çıkarmıyoruz. Hepsini işlemiyoruz. Doğru. Borla ilgili şunu söyleyeyim size. Eskişehir Kırka. Bakın Eskişehir çevresinde zaten bor mineralleri çıkarılıyordu. O zaman Eskişehir Kırka'da bor minerallerinin işlenmesinin sebebi, madem Eskişehir'de, Seyit Gazi'de, Eskişehir Seyit Gazi'de bor mineralleri çıkarılıyordu ve yakınında da işlemecilik varsa demek ki bu adam ham maddeden dolayı. Bandırma'ya geldiğim zaman Bandırma'da, bakın Bandırma'da doğrudan bor mineralleri yok, çıkarılmıyor. Ama liman olduğu için özellikle birinci durum burada limandan kaynaklı olarak doğrudan bor işlemeciliği var arkadaşlar. Geldim alüminyuma. Alüminyum nedir? Alüminyum diye bir maden çıkarılır mı? Çıkarılmaz. Alüminyumun ham maddesi nedir? Boksittir. O zaman diyorum ki alüminyum boksitten yapılır. Boksiti çıkardık. Boksiti işledik. Alüminyum oldu. Nasıl? Ağır mı? Değil sakın. Hocam hafif mi? Hafif. Sağlam mı? Sağlam. Hafif ve sağlam olduğu için genelde hava araçlarında da alüminyum kullanılır.
Türkiye'nin büyük boyutta, işletme boyutunda bir tane alüminyum tesisi var. O da Konya'nın Seydişehir ilçesinde. Biz buna diyoruz ki bunun adı ham madde. Hocam neden ham madde yazdık buraya? Burada kurulmasının sebebi neden? Sebebi şu. Konya Seydişehir'de boksit çıkarılır. Antalya Akseki'de de boksit çıkarılırdı, hatırlayın. Konya Seydişehir'de boksit çıkarıldığı için o zaman Seydişehir alüminyum tesisinin kurulmasına da temel attık. O zaman ham madde dedim. Bir soru soracağım size. Konya'da Seydişehir'de alüminyum tesisi kurulduktan sonra oraya elektrik üretmek için Manavgat Nehri üzerinde Oymapınar Barajı inşa edilmiş. O zaman söylüyorum. Bakın, Konya Seydişehir'de alüminyum fabrikası çok fazla elektrik tüketince o fabrikaya elektrik temini için Manavgat Nehri üzerinde Oymapınar Barajı inşa edilmiş arkadaşlar. Bunu da bilesiniz. Geldim makine sanayine. Makine sanayi dediğimiz zaman şöyle düşüneceğiz. Ben aklıma önce gelen otomotiv. Bir kere otomotiv deyince aklıma ilk gelen ne biliyor musunuz? Türkiye'nin ihracatında en fazla parayı kazandıran, bizim ihracatta en çok parayı kazandığımız sektör otomotiv. Hocam bunlar bizim değil, nasıl olur böyle bir şey? Yabancılar gelip bizde, bizim topraklarımızda fabrika kurmuşlar. Niye? Belki ucuz iş gücünden faydalanmak için. Biz de onlardan o arabaları alıp kendimiz ihraç ediyoruz. Yani aracıyız, öyle düşünün. Ve Türkiye'nin ihracatında en büyük pay sanayide, doğru. Ama sanayinin hangi kolunda? Otomotiv kolunda. Peki araba fabrikaları nerede? Büyük şehirlerden bahsedelim. Bana büyük şehirleri söyleyin. İstanbul'da var mı? Var. Ankara'da var mı? Var. İzmir'de var mı? Var. Bursa'da var mı? Var. Adana'da var mı? Var. Aksaray'da var mı? Var. Eskişehir'de var mı? Var. Bakın genelde büyük şehirler. Genelde büyük şehirlerde kurulmuş. Neden? Hem ticari hacimleri fazla, hem doğrudan finans, bankacılık gelişmiş, hem nüfuslarından dolayı işçi bulma daha kolay hale gelmiş. Kalifiye eleman ihtiyaçları da bu şehirlerde daha çabuk karşılanıyor. Onun için genelde büyük şehirlerde kurulmuş. Bunları da bilelim arkadaşlar. Ancak şurada küçücük bir şeyler yazmışım ben. Bakın, otomobil fabrikalarının zaten daha fazlasını söyledim. Bakın, otobüs kamyon noktasında Adana, İzmit, Aksaray, Sakarya, bunlar çok önemli mi? Yani ben burada makine sanayi, yani motorlu kara taşıtları, aslında TÜİK'te eskiden otomotiv yazardı. Şimdi motorlu kara taşıtları yazar. Yani kamyon nerede, otobüs nerede, traktör nerede? Ya pek öyle soru tipleri yok. Onu söyleyeyim size. Yani kamyon fabrikası nerede? Hocam burada otobüs mü vardı, kamyon mu vardı? Kamyonda otobüse dönüştü. Onlarla uğraşamayız. Öyle bir soru tipi yok zaten. Biz hepsine birden makine sanayi içerisinde motorlu kara taşıtları diyoruz. Gerekirse araba, yani otomotiv, ya da gerekirse doğrudan işte Kamyon, otobüs de olabilir. Çok çok önemli değil. Ama mesela traktör deyince Konya tarımdan dolayı da aklınıza gelebilir. Traktör var. Şimdi Kayseri, Ankara, İstanbul, Adapazarı, ya bu gibi şehirlerde traktörün de olduğunu görüyoruz. Tabii böyle şeylerle çok fazla uğraşmanızı istemem ama en azından traktör için Konya, Kayseri, Ankara üçlüyü bilmek sanki iyi olacak gibi geldi bana arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, geldim şimdi uçak, lokomotif. Uçak deyince benim aklıma şu gelecek. Uçak deyince benim aklıma aslında Cumhuriyet yıllarının ilk dönemleri geliyor ama şu anda uçak fabrikamız Türkiye'de iki tane. İki tane uçak fabrikamız var. Bunun bir tanesi Ankara'da. Ankara Uçak Fabrikası. Hocam kimin? Bizim. Diğeri hangisi? Eskişehir'de. Eskişehir Uçak Fabrikası. Bu kimin? Bu da bizim. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde iki tane uçak fabrikamız var. Bir tanesi Ankara, bir tanesi Eskişehir. Uçak fabrikalarımız iki tane. Bir daha söylüyorum. Biri Ankara, biri Eskişehir. Geldim lokomotife. Lokomotif nedir? Trenin motor kısmı, dinamo kısmı, çekici olan kısmı lokomotiftir aslında. Lokomotifler şehri deyince aklımıza Eskişehir gelir değil mi? Aklımıza Bursa gelir. Hatta Bursa'da İpek Böceği adlı lokomotif üretildi. İpek böcekçiliği vardı ya bir zamanlar çok yoğundu. Şimdi yok denecek kadar az. Bursa'da İpek Böceği adlı lokomotif üretildi ve ihracata gönderildi. Nereye? Bulgaristan'a. Biz İpek Böceği lokomotifimizi nereye sattık? Bulgaristan'a sattık. O zaman aklımızda kalsın. Bursa İpek Böceği lokomotif. O zaman lokomotif fabrikasının bir tanesi nerede? İpek Böceği. Nerede? Bursa'da. Diğeri nerede? Eskişehir'de. Bunları yazdık. Hocam Adapazarı'nda, Sivas'ta, buralarda da vagon fabrikaları var. İşte yük vagonu, yolcu vagonu şeklinde vagon, yani taktığımız arkasına takılanlar doğrudan vagonlar diye nitelendirilir. O zaman son bir tekrar. Uçak fabrikalarımız nerede? Ankara'da, Eskişehir'de. Lokomotif nerede hocam? Bursa'da, Eskişehir'de. Peki hocam vagonlar Sakarya, Sivas. Sakarya, Sivas diyeceğiz. Tabii ki ithal de ediyoruz, ayrı bir şey ama bunlar ana yerlerimiz, haberiniz olsun arkadaşlar. Geldim tersaneye. Tersanedir tersane. Tersane ve küçük kayıklar yapan yerler değil tabii ki. Tersane dediğimiz dev yük taşıyan gemiler ya da feribotları imal eden büyük tesisler aslında. Tersane Türkiye'de maalesef çok çok geliştiğini söyleyemiyoruz. Tersaneler üç tarafımız denizlerle çevrili ama Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında tersanelerin ölçek bazlı düşündüğümüz zaman büyük tersaneler nerede? Marmara'da. Bunlar hangileri? Pendik Tersanesi yani İstanbul.
Tuzla Tersanesi, İstanbul. Tarihi bir tersanemiz var. Hala devam eder. Haliç Tersanesi. Devam ediyorum. Çanakkale Tersanesi. Bakın dikkat. Gölcük Tersanesi. Bunlar önemli. Hocam hangileri? Tuzla, Pendik, dikkat, Çanakkale, İzmir, Gölcük. Aman aman aman. Ama özellikle Marmara'dakiler sanki daha önemli. Sorularda daha fazla kullanıldığını görüyoruz. Hocam Türkiye'nin en küçük tersanesi, deniz yok ama Van Gölü'nün kenarında Tatvan'da. Çünkü Van Gölü'nün üzerinde Doğu Anadolu bölgesinden gelen tren Van Gölü'nün üzerinde feribotla karşıya geçirilir. Van şehir merkezinde iskeleye gelir. Buradan da devam eder, İran'a gider. Hatta hangi kapıdan çıkar? İran'a giderken hangi kapıdan çıkar trenimiz? Kapıköy sınır kapısından çıkar. Buna da dikkat diyorum. O zaman son kez bir daha Tuzla Tersanesi'ni unutmuyoruz. Pendik'i unutmuyoruz. Dikkat, Gölcük Tersanesi'ni unutmadık. Çanakkale'yi unutmadık. İzmir'i unutmadık. Hocam bir şey daha unutmayalım. Hangisi? Denizi yok ama mini bir tersanesi var. Hangisi? Tatvan'da küçük bir tersanemizin olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, geldim silah, beyaz eşyaya. Silah ve beyaz eşya deyince aslında beyaz eşya da oldukça çok ama Kırıkkale'de, Ankara'da ve Sakarya'da silah fabrikalarını görüyoruz. İstanbul'da da var ama genelde Kırıkkale, Ankara, Sakarya. Çok çok bilmek lazım mı? En azından Kırıkkale tüfeklerini bilirsiniz değil mi? Tarihi tüfeğimiz aslında Kırıkkale. Hani oradan zaten Kırıkkale, evet Kırıkkale, eski Kırıkkale tüfekler. Ankara, yine Sakarya, buralarda silah fabrikalarımızın olduğunu bilelim. Ki beyaz eşya, elektronik de Türkiye'de çok çok yaygın. Mesela Manisa, Vestel, yine İstanbul, Ankara'da, Tekirdağ'da, yani büyük şehirlerde var. Yani adam bana burada bulaşık makinesi var mı, burada çamaşır makinesi var mı gibi sormuyor da beyaz eşya deyince aklımıza İstanbul, Manisa, Ankara, Tekirdağ, İzmir, yani genelde batıdaki şehirler. Emin olun şehirler çok değişmiyor. Sanayileşen yerlerde zaten büyük firmalar var. Onun için biz bunları tek tek ezberlemek değil de genel hatlarıyla mesela İç Anadolu bölgesinde bir sanayi tesisi arıyorsan, evet Ankara dışında arıyorsan tabii ki neyi alacaksın? Kayseri'yi alacaksın. Güneydoğu Anadolu bölgesinde eğer bir yeri sormak istiyorsa bana ve seçeneklerde de gösteriyorsa Gaziantep alacaksın. Yani bizde sanayileşme tamam batıda daha çok yoğunlaşmış. Türkiye geneline çok dengeli dağıldığını söyleyemiyoruz. Haberiniz olsun. Geldim besin gıdaya arkadaşlar. Besin gıdaya geldiğimizde hemen şöyle söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde en yaygın sanayi koludur. Bakın en gelişmiş sanayi kolu demedim.
En yaygın sanayi kolu. Hocam ne demek yaygın? Her yerde var. Ama en gelişmiş sanayi kolu deseydim onun adı tekstil olacaktı. Ne olacaktı? Tekstil. O zaman diyorum ki en yaygın sanayi kolu besin, gıda, en gelişmiş sanayi kolu tekstil. Buna da dikkat. Şekerle başlayalım. İlk şeker fabrikamız Uşak Nuri Şeker. Bu özel sektör tarafından kurulmuş. Aslında Nuri Bey ama soyadı kanundan sonra soyadını Şeker koymuşlar. Nuri Şeker. Ama ilk şeker üreten fabrikamız Kırklareli, Baba Eski'de Alpullu. Bakın Uşak Alpullu falan yazardı eskiden. Onlar ayrı ayrı yerler. İlk şeker fabrikamız neresi? Uşak Nuri Şeker. Ama ilk şeker üretimi, çünkü ham madde şeker üretimi sonradan başladığı için şeker fabrikasında şekerin üretimi Kırklareli'de ilk kez başlamış. Onlar aynı şey değil. Lütfen dikkat. İlk şeker fabrikamız Uşak ama üretimde Kırklareli Alpullu. Ayrıca Uşak Şeker Fabrikası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk fabrikasıdır aynı zamanda. Bakın ilk şeker fabrikası demiyorum sadece. Aynı zamanda ilk fabrikasıdır. Ona da dikkat diyoruz. Türkiye'de sadece Güneydoğu Anadolu bölgesinde yok. Şeker pancarı tarımı da yok, fabrikası da yok. Aman dikkat. Diğer bölgelerimizin hepsinde var değerli arkadaşlar. Şeker fabrikalarının çevresinde zaten küspeden dolayı besi hayvancılığını çok çok iyi biliyorsunuz. Çayda da aynı durum var Doğu Karadeniz'de. Çünkü çay bozulur. Çay üretiminin %100'ü bizde Doğu Karadeniz'de. Başka bir yere taşıyamıyor muyuz? Hayır, çünkü bozulabilir. Bu yüzden o da Doğu Karadeniz'de kalmış değerli arkadaşlar. İlk dersimizin sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.